Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişiyle yakın geleceğimiz nedir diye kartlarımıza danışacağız bugün. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklınızdaki kişiyle yakın geleceğiniz nedir diye kartlarımıza soralım. Şimdi arkadaşlar, ilişkinin şu anki durumuna baktığımızda ilişkinin şu anki durumunda e, aniden hiç beklemediğiniz şekilde bir bitiş yaşanmış ilişkide ve e, hem siz hem de karşı aklınızdaki kişi severek bu ilişkiyi bitirmek, birbirinizden uzaklaşmak zorunda kalmışsınız. Her iki tarafta şu an içine çekilmiş durumda, kendi yolunu kendi bulmaya çalışıyor. Yani bu ilişkiyi neden bitti, bu ilişki neden bu hale geldi, biz neden bu hale geldik? Hani e, aklınızda bir sürü soru, bir sürü sorunun cevabını arayan bir haliniz var. Yalnız e, burada sevgisizlik yok. Burada her iki taraf da birbirini seviyor. Burada her iki taraf da birbirini istiyor. Ancak ilişkide yaşanan bir tatminsizlik varmış gibi görünüyor. Devam edelim. Bu durum neyle ilgiliymiş? Hemen bir bakalım. Kılıç beşlisi, kılıç yedilisi ve değnek dokuzlusu. Şimdi öncelikle bu ilişkide taraflardan biri diğerini aldatmış olabilir. Aldatma yoksa birbirinize e, taraflardan biri diğerine e, haksızlık yapmış olabilir. Ama büyük ihtimalle burada bir aldatmaca var. Burada yaşanan ayrılık aslında e, çatışmalardan, birbiriniz arasında geçen çatışmalardan da kaynaklandı. Burada bir haksızlık yaşandı. Burada bir ihanet durumu yaşandı. Burada bir aldatma, aldatmacı durumu yaşandı. Ve ilişkinin dinamiği bir şekilde bozuldu. Enerjiniz düzensiz hale geldi. E, ve birbirinize karşı bu haksızlıkla aslında e, üste çıkma, haksızlıkla başarılı olma, hani e, entrikalarla belki bu ilişkiye zarar verme durumuna gidilmiş. Her iki taraf için veya taraflardan biri için e, gerçekleşmiş bir durum bu. Şu an e, içinize çekilmiş durumdasınız.
Ancak bu içinize çekilme durumu e, bir dayanıklılık gerektiriyor. Bu sizin savunma haliniz aslında. Yani evet ayrıldık, şu an sessizim ama kendimi korumak için. Evet ayrıldık, şu an bir şey demiyorum. E, iyice çıkmaz yollara dönmemek için. İlişkinin şu anki durumunda e, yaşanmış bir ihanet, ani şok edici bir şekilde yaşanmış bir bitiş, birbirinizden uzaklaşma, içinize çekilme ve direnç gösterme söz konusu. Peki devam edelim. İlişkinin geleceği için hemen kartlarımızı alalım. Şimdi bakın. Burada bir kere e, büyük bir özlem olacak. Eski güzel anılara duyulan bir özlem olacak. E, burada masumca belki karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi e, en masum tavrıyla size gelecek, size duygularını aktaracak. Yalnız burada güç kadın olan tarafta olacak. Şimdi e, aldatma olayı, bu ihanet veya haksızlık durumu erkek olan kişi tarafından gelmiş gibi görünüyor ve bu haksızlığa tahammül edemeyen de kadın olan taraf gibi görünüyor. Direniyor şu an, direnç gösteriyor ee, ve içine çekilmiş, sessizliğine bürünmüş. Ancak belki de bu sessizlik e, onu güçlü yapıyor. Yani erkek olan taraf karşısında kadının sessizliği onu güçlü yapıyor. Ve erkek olan tarafın kafasının karışmasına, hayallerinin artmasına, belki rüyalarında bile görmesine sebep olan bir sessizlik. Yani şu an sessiz, acaba ne yapıyor? Şu an sessiz, benden vaz mı geçti? Evet, sessiz çünkü haklıydı. Bütün bunların hepsi erkek olan tarafın e, aklından teker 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 geçiyor. Devam edelim ve geçecek. Yani burada güç kadın olan tarafta olacak ve sessizliğinden aldığı bir güç olacak. Ve e, erkek olan tarafın da onu özlemesine, geçmişteki o güzel günlerini hatırlamasına, e, değerini, kıymetini fark etmesine sebep olacak. Evet, bir kılıç kralı gibi. Ne demek istiyorum? E, mantığını kullanmaya çalışacak. Kolaylıkla bu işi çözmeye çalışacak. E, hani kılıcını çekmiş ama e, bu özlem duygusunu duygularından ziyade mantığını tercih ederek, mantıksal e, davranışları tercih ederek bu ayrılık durumunu ortadan kaldırmaya çalışacak. Ama e, arkadaşlar burada kadın olan tarafın hiç de bir şey yapmasına gerek yok. Zaten erkek olan taraf Ona gelecek. Ona bir kupayla gelecek. Duygularını anlatan, özür dileyen, af dileyen, belki yalvaran tavırlarla dolu dizgin dört nala gelecek gibi duruyor. Ve bakın, o kafa karışıklıkları, o hayaller, o sezgilerin güçlenmesi, aslında kadın olan tarafın o sezgileriyle e, bu ilişkinin nereye gideceğine karar vereceğini gösteriyor kartlarımız. Yani e, karşınızdaki kişinin söyledikleri aslında sizin çok da umrunuzda değil. Yani her ne söylerse söylesin kendi iç sesinizi dinlediğiniz zaman doğru yolu bulacağınızı düşünüyorsunuz. Kendi iç sesinize yöneldiğinizde olayların doğru veya samimi olup olmadığını fark edebiliyorsunuz. Gelecekte yaşanan senaryolar. Peki bir de e, mesaj kartlarımızdan alalım. Mesaj kartlarımızla ilişkinin geleceğiyle ilgili yakın geleceğinizde ne var? Şu an bir bitiş var. Erkek olan tarafı muhtemelen aldatmasıyla şok edici bir şekilde gerçekleşmiş. Kadın olan taraf içine kapanmış. Sessizliğini koruyor ama bu sessizlikten aynı zamanda güç alıyor. Karşısındaki kişinin onu merak etmesine, onu özlemesine sebep oluyor. Onun değerini bilmesine sebep oluyor. Ve her ne olursa olsun kendi sezgilerini dinleyen bir dişil enerji var karşımızda. Şimdi ikiz alevinizle tanıştınız. Sadece ruhunuzun gösterdiği işaretleri takip edin. Her şey ilahi zamanlamayla gerçekleşecektir. İlişkinin geleceğinde aslında ilahi olandan planlanmış hareketler, ilahi olandan gelen bir zamanlama var. Burada aklınızdaki kişi sizi ikiz alevi olarak görecek, ruh eşi olarak görecek ve bunu fark edecek ilişkinin geleceğinde. Devam edelim. Bakın, hayallerinde vardınız. Sizin hakkınızda çok fazla hayal kuruyor ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyor. İşte şurada kupa yedilisiyle de e, onun aklından geçiyordunuz. Sürekli sizi düşünüyordu. Ne yapacağınızı düşünüyordu veya ne yaptığınızı düşünüyordu. Sessizliğinizin verdiği gücün arkasında durmaya çalışıyordu. E, arkasını bulmaya çalışıyordu. Şu an hayallerinde de bunu e, mesaj kartıyla söyledi. Gizeminiz onun ilgisini çekiyor. Diğerlerinden çok farklı olmanız onun sizi çözmek için yoğun çaba sarf etmesine neden oluyor. Bakın, evet, sessizliğinizle onda bir gizem duygusu yaratıyorsunuz. Benden vaz mı geçti? Beni artık istemiyor mu? Hayatına başkasını alacak mı? Gibi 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 aklınızdaki kişinin birçok soru sormasına ve düşünmesine sebep oluyorsunuz. Burada güç kadında, kadın olan taraf sessizliğiyle bu ilişkiyi başaracak, kurtaracak gibi görünüyor. Erkek olan tarafın ona gelmesini sağlayacak. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir ve güzel duygularınızı bizimle de paylaşabilirsiniz. Güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.